Evet, on yedi Ekim iki bin yirmi bir Pazar günü. Bugün Dünya Astsubaylar Günü ve TEMAD yani Türkiye Emekli Astsubayları'nın otuz yedinci kuruluş yıl dönümü ve e, Gölcük TEMAD Başkanımız Sayın Bekir Tülü ile birlikteyiz.
Kuruluş yılı.
Sayın Başkanım, e, nasıl bir duygu?
Şimdi e, bugünleri yaşamak, e, bugünlere ulaşmak, e, bugünlere bizlerin gelmesini sağlayan e, geçmiş meslektaşlarımıza şükranlarımızı e, ebediyete intikal edenlere rahmet dileyerek başlamak isterim. Böyle bir günü otuz yedinci yaşımıza ulaşmamız bizler için apayrı bir mutluluk. Özellikle son e, yıllarda yaptığımız atılımlarla bir S T K olmanın onuruyla e, bir takım özlük haklarımızı almamız, bundan sonra da bu mücadeleye devam edeceğimiz, e, inşallah kısa zamanda bu e, arzu ettiğimiz e, haklarımızı da elde etmek suretiyle bu mutluluğumuz bir kat daha artacaktır ki nice e, otuz yedi yıllara e, dilerim. İnşallah e, bir sivil toplum kuruluşu olarak topluma bir şeyler verebiliriz. Bir şeyler...
Bu arada hemen özür dilerim, araya girdim. Sivil toplum kuruluşu dediniz ama genelde hani asker de, askeri derneklerin kendi başlarına işte bir arada oldukları falan düşünülür.
Evet.
Bu eski bir inanç. Ben de bu meslek grubunun içinde olarak, bir meslektaşınız olarak bizler neler yapıyoruz sivil toplum kuruluşu olarak?
Yani evet. Evet.
Sivil halkla bağımız nasıl?
Evet. Şimdi e, tabii daha önceki zamanlarda bu içine kapalı bir şeydi. Bir yerde iki bin on yılına kadar kısmi olarak e, içine kapalıydık. Ama iki bin on bir yılından itibaren bu konularda çok farklı boyutlara geçtik. Özellikle Temad Gölcük olarak biz e, yeni bir yer edinmemiz, arkasında üye sayımızın artması, sosyal faaliyetler içine girmemiz, e, üyelerimize yönelik çok daha fazla aktif olmamız, artı üniversite öğrencilerine e, ve yurtlarda kalan öğrencilerimize yaptığımız yardımlar, e, yine e, sosyal projeler çerçevesinde Gölcük'le beraber e, Gölcük'ün eksikleri e, veyahut da hatalı gördüğümüz konularda e, e, gelişimine katkı sağlamak, artı e, yine bu konuda referans olabilmek, en azından bir e, öneri sunabilmek açısından bu konularda faaliyetkar olduk.
Gelişimine katkı sağlamak.
E, şu anda da, da, da konularda çok çok Yani belirli bir seviyeye çıktığımıza inanıyorum. Daha gelişmemiz gereken noktalar var. Ama e, sivil toplum kuruluşunun yani e, tamamını e, kelimenin tam anlamıyla uyguladığımızı demiyorum ama en azından yüzde seksene kadar e, e, uygulamaya başladı, kapsadık yani şu anda.
Önemli bir kısmını kapsadı. Bundan sonra da hedefler var.
E, e, bundan sonra da hedeflerimiz devamlı büyüyor.
Büyüyor. Ee, efendim bugün işte on yedi Ekim iki bin yirmi bir tarihi e, saat on ikide Gölcük Anıt Park'ta önce saat on ikide tören başladı. Bir tüm e, astsubaylar ve eşleri, emekli astsubay ve eşleri orada Anıt Park'ta buluştular.
Hı.
Atatürk Anıtı önünde e, bir açılış konuşması yapıldı. Saygı duruşu, İstiklal Marşımızın okunması ve oradan da e, Gölcük Temad e, binamıza geldik. E, burası bir ordu evi pozisyonda hakikaten gelişmiş birkaç e, odadan, farklı yerlerden oluşmuş bir binamız var. Bu çok güzel bir yer.
Evet.
Ee, burada nice otuz yedi yıllar diyelim başkanım.
Evet. Sağlık sıhhat içinde pandemisiz bir otuz yedi yıllar dilerim inşallah.
Evet. Evet. İnşallah diyelim, e, sözü merkezimize bırakalım efendim.
Teşekkürler.